Dostlar hepinize merhaba. Bugünkü videoya hoş geldiniz. Güvercinlerle bayağıdır video çekmemiştim. Son durumları göstereceğim size. Fazla bir değişiklikler yok. Ee, havalar çok soğuktu, o yüzden yavru aldık, öldü, yumurta aldık, dondu. Son durumu göstereceğim. Yeah. Dostlar bakın şimdi burada şunların altında iki tane yumurta var. Bunun da altında iki tane yumurta var ama şu bir tanesi boş olabilir. Ee, bunun gökbenekli eşi şu. Şurada bir bozduman var. Ya eşi o. Altlarını bekliyorum sabırsızlıkla, uçuracağım onların altlarını. Ee, daha önce bunlardan bir çift yumurta aldım. Çektim başka kuşların altına. Ama maalesef e, yavru çıkmadı. E, ondan sonra şuraya geleyim. Şurada bakın bir bozdumanlı kirli var. Erkek. Bunun eşi. Şurada bir bozduman var. Bunun ikisini eşledim. Altlarını bir deneyeceğim. Bakacağız. Ondan sonra şurada bir perçem beyazım var. Onun eşi şuradaki beyaz. Ee, bunların altından inşallah bir yavru alacağız. İki tane yumurta var. Bir dakika. Vay. Sakin sakin. Köpekler de orada bir şey yaptı. Ha. Bunların altını bekliyorum dostlarım. İlk yumurtaları daha. İnşallah alırız. Erkek Samsun'dan geldi. Turgay'dan geldi bana. O da Samsun'dan iyi bir kuşunu kümesinden almış. Yeah, bakıp deneyeceğiz. Dişisi zaten bende vardı. Şurada iki tane beyaz var. Bunlar ta en başından beri bizde vardı. O mezat zamanında. Bunlardan e, yumurta aldım. Yavruların çoğu dostlarım öldü kışın. E, bir tane yavruları var. Bu kışı aldığım diğer kümeste, ona geçeceğim şimdi. Buraya aldım. Çünkü yavru yeme düştü. Ama anne baba kızı tekrar dövüyor. Bakın şu yavru. Onların yavrusu. Şurada bir beyaz var. Bu da kendi yavrum. Bunun babası takkalı beyaz, annesi öldü. Bu beyazı da şuradaki göke eşleyeceğim. Kırıkkale göküne. Bu Kırıkkale gökünün bu boz dişisi vardı. Onu kaybettim dostlarım. Yani burada bir kuş kalktı. Uçtu, oradan da zaten kayboldu. Şurada çingeleler var. Bunların yumurtalarını aldım dostlarım. Maalesef çıkmadı. Yani yumurtalar soğuktan çıkmadı. İnşallah bir daha bir yavru alacağım. Bunların da yavrularını uçurmak istiyorum. Bekliyorum. Şurada bir bozdumanlı çingene var. Baba bozdumanlı çingelelerden. Ee, bunun da altında yavrusu var. İki tane. Bak şöyle göstereyim. Biri küçük kalmış yavru. Bızık.
İyi. Bunun eşi dostlarım şurada bir gök var bakın. O çingenelerden değil, bir altını deneyeceğiz. Burada da bir yavrumuz var. Babaları Arap. Bakın şöyle göstereyim. Oo, bu bayağı soğumuş. Dostlar bakın yavru buz gibi olmuş. Bunun bir kardeş daha vardı, öldü. Oğlum yaşa ya, ölmeyin. Dostlarım anne baba böyle iyi bakmıyor, yavrular ölüyor. Gel buraya gel. Şöyle koyayım. Anne baba bu. Şu baba, şu da anne. Ama yavruya bakmıyorlar dostlar. Gördüğünüz gibi yavru buz gibiydi. Ya böyle güvercinlerle çok sık video çekemiyorum dostlar. Çünkü hani bir türlü tam istediğim verimi alamadım kuşlardan. Ama buradan başka kuş da getirmeyi düşünmüyorum. Alırsam dayımdan yavru alırım uçurmak için. Elimdeki kuşlar bunlar. Şunun eşi vardı, çok güzel boz dostlarım. Alttan da uçurup görmüştüm, bayağı güzeldi yavru. Maalesef eşini kaybettik gökün. Tek kaldı. Bu gökü de şuradaki beyazla işleyeceğim. Çünkü elimde başka dişi yok zaten. Ya bir de öyle deneyeceğiz. Erkek gerçekten güzel bir kuş. Ya bu yavruyu da buraya aldım. Baktım anne baba yuvadan atıyor. Diğer kuşlar dövüyor. Ondan onu buraya aldım dostlar. Yeme falan düştü. Hala çok küçük. Ya bakacağız ona da. İnşallah yaşar. Yani şunlar yavruya bakmıyor. Şöyle biraz çekileyim. Dostlar şu kuş bir, şu iki. Şu an kümeste acayip, yani ümitle beklediğim kuşlar. Bunlar yavrular yüzde yüz oynar. Çünkü dişi de metrajlı, erkek de güzel. Bakacağız. Yani ikisi de metrajlı kuşlar. İkisi de güzel oynuyor. Erkek bol taklalı. Dayımın kuşu zaten. Ye. Dişi de Yasin'den geldi. Bu ikisini eşledim. Allah nasip ederse yavrularını çıkartıp uçuracağız. İşte böyle fazla kuşum yok. üç tane falan kan kuş var burada. üç dört tane. Deneyeceğim. Bunların yavrularını alıp uçuracağım. Bu arada burada uçurmayacağım. Yukarı tarafta uçuracağım dostlar. Ya elimde yeterince yavrular olsun. O zaman uçum videolarını çekeceğim.
E, bir de dayımdan bana güvercin gelirse yavru uçurmak için onları da götürürüm. Ama başka dışarıdan kesinlikle ne kuş alırım ne kuş yani almak istemiyorum dostlarım. Çünkü çok kişi var yalan söylüyor. Yok kuşumuz böyle, yok kuşumuz şöyle. Bu kuşlar her gün, ben kendi tecrübe edindim. E, gördüğüm, edindiğim tecrübe, her gün her gününü tutmuyor dostlar kuş. Mesela bir gün bir tık iyi oynuyor. Ertesi gün bir tık düşük oynuyor. Yani kuşun da bir şeyi var. Ee, ne derler ona? Modu var. O moduna göre biz nasıl insanlar bir gün daha iyi performanssız işte. Bir gün az performans sergiliyoruz. Onlarda da o şekil oluyor. Yani bu kuşun kötü olduğu anlamına gelmiyor. Çünkü dışarıda daha iyisi yok zaten. Herkes diyor, bir çekiyorlar kuşların metrajını. İşte kırk metre gidiyor. Her gün aynı performansı o kuş emin olun sergilemiyor. O yüzden ben maceraya girmeyin, elinizdeki en iyi, iyi kuşlara sahip çıkın. Maceraya girmeye gerek yok. Çünkü dışarıdaki kuşlar, kuşlar da aynı şeyi yapıyor. Dur gir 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 hadi gir. Gir. Dostlar benim kümesimde en iyi güvercinim. Kuşlarımın içinde bu. Dayımdan aldım bunu, erkek. Muhteşem bir kuş yani, gerçekten bol taklalı güzel bir erkek. Bana gerçekten hani kuş beslemenin tadını verdi. Kuşa atmaca daldı o kadar. Ne bileyim bayağı başına badireler, badireler geldi. Yine de kendini izletti dostlarım. O yüzden buradan Hakan Ayaz dayıma teşekkür ediyorum. Böyle güzel bir kuş verdi. Dayım bana çok kuş verdi dostlarım ama maalesef atmacaya gitti. Yani sonunu göremedim. Ama bu en iyilerinden birisi dayımın verdiği. En azından gözümle uçurup gördüm. O yüzden teşekkür ediyorum. Çık çık. Onun eşi o da. Oya ne yapıyor kız? Tamam bunları bir daha koyayım, sizi bir daha salacağım. Gel gel gel. Hadi git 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 git. Hadi yumurtanızı yatın canavarlar.
Dostlar ikinci eli kuşum da şu. Bu da yine dayımdan geldi. Ağustos sıcağında uçurduk bunu. Dişi. Mükemmel kuş. Güzel kanat hareketi var. Bunu da damızlık olarak kendime ayırdım. İnşallah bir yavru alabiliriz. Hoppa. Bir de bunun eşi de var. Bakın. Bu da onun eşi. Bu yine de çingene. Bu da dayımdan geldi. Erkek. Bunu da damızlık olarak ayırdım kendime. Onun eşi. Şurada denemeler var. Ee, Arap. O da gerçekten güzel kuş. Bir dönem iyi oynadı. İyi izledik dostlarım. Sonra kuş kendini biraz bozdu. Ondan bir yavru alıp deneyeceğim. Bakalım ne yapacak. Yani o da güzeldi. O da Serdar Yurttaş'tan geldi bana. Ama işte kuş sonra dostlarım biraz kendini bozdu. Dinlendirmeye aldık. Uçurduk. Bir toparlayamadı ama o da beni bayağı heyecanlandırdığı için tutuyorum. Bakacağım yine. Aslında ekeli de bir uçurup bakmak lazım ama ben dedim bir yavru alıp deneyelim. Gel. Daha sonra daha fazla güvercin videosu çekeceğim dostlar. Şöyle biraz daha havalar ısınsın. Biraz yavru uçurmaya başlayalım. Gel gel gel. Gir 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 gir. Burada da videoyu bitireceğim. Video izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye bye.